Bugün sizlere kullanamadığımız eşyalara dair dikkatimi çeken bir konudan bahsetmek istiyorum. Çoğu insan evine koltuk takımı alırken zevkle seçtiği koltukların orijinal rengini unutarak eskitiyor. Zamanı gelip örtüleri kaldırmak istediğinde zevkle aldığı koltukların ne o eski rengi ne de yeniliği kalmış oluyor. Çünkü sürtünme nedeniyle koltuklar aşınmış, renkleri de değişmiş oluyor. Biliyorum ki temizlik çok zor ve örtüler temizlik nedeniyle kullanılıyor. Ama özenle seçtiğiniz koltukların rengini göremeyerek sanki taşınıyormuş gibi depo alanına çevrilen bir odada yaşamak kendinize yaptığınız haksızlık olmuyor mu? Benim felsefeme göre kullanmadığın eşya senin değildir. Eğer eşyanın sahibiysen kullanacaksın. Ama eşya senin sahibinse ona hizmet edip korumaya alacaksın. Tabii ki aldığımız eşyanın kıymetini bileceğiz ama onları kirlenmesin diye örtülerin altına saklayarak değil. Çünkü yaşadığımız gün bugündür. Dün geçmiştir, yarın da meçhuldür. O nedenle eşyalarınızı orijinal renk ve yenilikleriyle huzur içinde kullanmanız temennisiyle.